Şef sen de bak kafam benim burada kalıyor. Dağıtma kendini. Tamam sen de çok dinleme. Ya belli işte senin kaynanı biraz kafadan deli.
Ne oldu ki?
Aman ne olacak canım? Kabak yine geldi benim başıma patladı sonunda. Ama Kerim bir uyansın. Ben sonra ilgileneceğim bu konuyla. Tamam merak etme iyiyim ben, tamam mı?
Tamam. Bak sıkma canını, tamam mı?
Ara benim işimiz.
Beni de.
Tamam.
Hadi bir.
Ne oldu ki?
Herkes stresli. Herkes.
Bana hemen bir doktor hesap versin. O dalak nasıl alındı? Bayram Bey, orada oturacağına bir şeyler yap. Hiçbir şey umurunda değil değil mi? Çocuğun dalağını almışlar. Dalağını!
Zübeyde, yeter artık yeter. Sen yıllarca o evde bir elin yağda bir elin balda yaşarken ben bu aileyi ayakta tutmak için kendimden bile vazgeçtim. Sen kendi en büyük derdinle benimkini bir kıyasla. Kıyasla ki lafına sözüne bir ayar ver. Yoksa...
Yoksa ne? Ne Bayram Bey? Söyle. Söyle Bayram Bey ne? Söyle.
Anne tamam. Gerçekten yeter. Baba sen de anneme uyma Allah aşkına. Ya kavga etmenin sırası mı yeri mi şimdi burası? Dua edeceğine Allah oğlum bağışla diye sen hesap görme peşindesin. Yapma ayıp anne ayıp ya.
Zeynep git.
Tamam baba.
Dur bakayım Bayram Efendi. Ben de bu lafları senin burnundan fitil fitil getirmez miyim? Şu oğlanlar bir sağ salim çıksınlar şuradan. Kendinden vazgeçmişmiş. Kendinden vazgeçmişmiş.
Uyuyor. Annemin freni patlamış gibi inşallah bir yere toslamaz.
Ne yapsın o kadın da? O kadar korktu ki. Bence beyninde kesin kalıcı hasar oluştu onun.
Hayır oğlu hayata geri döndü, kurtuldu. Hala dalak hesap peşinde Hülya. Bak babam çok fena bakıyordu. İnşallah bir arıza çıkarmaz.
Ay Allah korusun, ay hiç gerek yok şimdi böyle dertlere.
Evet.
Merhaba.
Hoş geldin. Hoş geldiniz Hazar Bey. Buyurun.
Aa, ben girmeyeyim, Hüseyin Bey uyuyor galiba.
Çıkalım.
Mahir'le karşılaştım. O gösterdi odayı. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kerim nasıl?
İyi. Çok daha iyi, şükürler olsun. Çok zor bir ameliyat atlattı ama sabah uyandıracaklar, bakalım, bekleyeceğiz.
Adam ölmüş.
Evet, Filiz vurmuş karısı. Yoksa adam Kerim'i beyninden vuracakmış.
Aa, tamam konuyu kapatalım. Önemli olan şu an iyi olması değil mi?
Ay çenem düştü. İyi misin canım?
İyiyim iyiyim. Başım döndü sadece biraz.
Hay aksi. Sessiz aldım sanıyordum. Ha, bu önemli olabilir. Yurt dışından, klinikten arıyorlar.
Aç lütfen, sen aç.
Hello? Yes, I'm listening.